beş puan verdik.
Bir beş puan da oradan geldi.
Hayda.
Yani şeften günün en iyi puanını alıp sekiz puan Arzu ile beraber paylaşıyorsunuz birinciliği. sekiz puan aldın ama beşer beşer beş kardeşler oldu puanlar.
Neden beş?
Şerbeti çok beğendim. Dolma çok kötüydü. Yoğurda da bir puan verdim. Yoğurdu da güzel yapmıştı.
<laughs> Espri yaptı galiba.
Tolga?
Vallahi şu an söyleyecek bir şeyim yok yani.
Çok kötü.
Yani
çok kötüydü ne?
Ya neresi?
Hayır, takımın verdiği
çok kötüydü.
Yani,
puanı
Sen de mi zerdeçal çok diyorsun?
Çok fazla geldi.
Bunlar sanki birlikte bir şey yap. Aynı puanı vermek
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
Berat.
Ne yapmış?
Ama güne başlarken demedim mi?
Belliydi zaten.
Yani dünün, Dünün meselesi devam edecek.
Koalisyon kurmuşlar. Berat yeşil takımın adamı olmuş.
Söyleyeyim yani.
Adamı olmuş mor takımın.
Zaten yanaşıyordu.
Vallahi.
Berat sen mi organize ettin bu işi?
Olabilir.
Hangi iş Öykü?
beş beş işini.
Orada gülüyordunuz beraber.
Hani mor ve kırmızı takım Murat'la.
Ha, Murat.
Hani günü, günaydın dedik, arkasından olaylar, bir takım şeyler konuştuk. Böyle aa yoksa dedim ittifak mı var? Ne oluyor?
Yok ya, Berat'ın organize edeceğiz.
Ha.
Murat organize etmiştir. Berat.
Aa, nasıl da hatırladı?
Yok hayır öyle bir şey
yok. Yok.
Ayıp ama vallahi ayıp ya.
Yok öyle bir şey.
Beş abi ya. Resmen yemeği iğrenç diyorlar.
Ya bu tamamen tesadüfen oldu.
Yok, yok, Ayten abla bunun dünle bir alakası var mı yok mu?
Bunun dünle hiçbir alakası yok.
Allah'ını seviyorsan delikanlı gibi şurada.
Kesinlikle Hiç beğenmedim. Sadece pişmişliğine ben de o e, Berat yoğurda verdi.
Allah
Ben de pişme or, or şekline verdim.
Berat yoğurdan mı verdi?
Yoğurda Dalga geçer.
Evet, bir puanı. Dört puan da şerbete verdik. Etti beş puan.
E vermeseydin.
Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim.
Yoğurda vermek nedir ya?
Ya bir şey söyleyeyim mi bak?
Burada mesleği aşçılık olan insanlar var.
Yok, Yok, başka bir şey söyleyeceğim bir saniye.
Bir saniye.
Bak yaptığın yoruma bak, bir puan da yoruma verdin. Bak ben yirmi iki yaşında aşçı olmaya çalışan bir insanım hala, anladın mı? Benim şevkimi kıracak böyle saçma yorumlar yapmanız çok ayıp yani.
Tamam.
Burada
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Şevkin kırılmaz.
Hiç bak bunu ego yapmadan söylüyorum.
Kırılmasın.
Ben
Hiç duydunuz mu bu takımdan? Ben işte ekmeğe verdim, zeytine verdim diye puan.
Çağlar, müsaade.
Ayıp ayıp, ya, gerçekten ayıp.
gerçekten çok ayıp. Bak ben bu yaşıma kadar sürekli başka bir şey
Neyse, niye ayıp olsun?
Yoğurda puan verdim ne demek?
söylüyorum. Bir şey söylüyorum ya.
Ayıp.
Müsaade edin Kadir'e bir konuşsun.
Lütfen. Lütfen. Bu yaşıma kadar yemin ediyorum mesleğe gelene kadar canım çıkana kadar canımı dişine taka, takan, canımı dişe, dişime taka taka öğrenmeye çalıştım.
Tamam yoğurdu kötü yap.
Ya abi sağ ol yani bak şimdi. Yoğurdu kötü yapmışsın Ya.
Hala dalga geçiyor.
Tamam.
Hayır, Berat bak şöyle, şöyle bir durum var.
Şerbete
Ayıp yani.
Yani, Yapmadığı bir şeye puan veriyorum diyorsun.
Ayıp yani.
O da diyor ki şerbette dört puan da ben verdim diyor.
Evet.
Aynı yorumu Çağlar abi yapsaydı, Tolga abi yapsaydı, başka da şu an kalmadı zaten yapıcı yorum yapacak kimse. Yani iyi, iyi, kötü eleştiriyi de iyi yapacak kimse kalmadı.
Hı hı.
Ben memnun kalırdım ama Murat da, Berat da böyle bir yorum yapıyorlar ki yani. Bir şey demiyorum yani oğlum, demek istediğimi anladınız yani.
Yani şevkimizi kırmamıza gerek yok birbirimize.
Bayağı belli yani.
Murat.
Bilerek yaptıkları.
Şimdi Öykü Hanım, yapıcı yorum Çağlar abiyle Tolga yapsaydı. Ya Berat'ın damak lezzeti var. Biz Berat'la hiçbir şekilde bir anlaşmada yapmadık.
Ben damak
Berat farklı vermiş, ben farklı verdim. Bu bir. İkincisi, bence artık şu yorumlarda o şefinki böyle de, şef bana işte şu kadar puan verdi muhabbeti kalksın. Çünkü şefin tabağına Öykü Hanım dedi bakamıyoruz. Eyvallah o zaman. Şefle bizi kıyaslamayın abi. Sonuç olarak bu akademiden çıkan birisi de Türkiye'nin en iyi şefi olacak şimdi. Değil mi?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Konu o değil ki zaten.
Ne alaka?
Bak şimdi bak konuyu bir nasıl tamamlayacağım?
Son söylediğim- son söylediğimle ala- ne bağlantısı var söylediğinin?
Bir dinle. Bak şimdi. Siz sürekli kıyaslıyorsunuz abicim. E Berat beğenmemiş, ben beğenmedim. Tolga bize para mı veriyor yüksek puan verince?
Hayır.
Güzel geldi.
Tamam.
Arzu, Berat, Berat Arzu'nunkini tattı, güzel geldi.
Hayır, niye yüksek puan verdin değil. Niye
Hala alakası yok.
Sen konuyu kaçırmışsın.
Ya tamam da kö- kötü yani.
Konuyu kaçırmışsın.
Hayır bak hala alakası yok.
Beş düşük puan mı? Dört, dün de böreğe dört verdin Kadir. Yenilmeyecek mi börek miydi?
Kısasa kısas yapıyorsunuz arkadaşlar.
Ama şöyle börek dörtlük diyebilir.
Daha Ayten için bir aynı sıkıntı söz konusuydu.
Ama zeytinyağı mükemmeldi deseydi orada aşağılayıcı bir yorum olmaz mıydı?
Söyleyiş tarzı tamamen.
Ha, o, o konuda hak verebilirim ama yani.
Ben sadece ondan bahsettim en son yani.
Ya şunu söyleyeyim, kimsenin hayatı kolay değil. Burada herkes bu mesleği yaparak para kazanıyor.
Evet.
İnsanları bu şekilde rencide etmenin hiç anlamı yok. Yoğurt güzeldi, ekmek güzeldi.
Dalga geç.
Yok işte suyu çok güzel doldurdum falan.
Hiç komik değil, gerçekten hiç komik değil.
Ben bugün Kadir'in dolmasını hiç beğenmedim. Dedim ki yoğurdun çok güzeldi, ona puan verdim. Kadir sen de duygusal karşıladın. Ya Kadir duygusal yapma. Sen zaten yüzlerce kişiden son sekize kaldın. Ben orada abarttım ki anlaşılabilmek için. Bu kadar duygusal yapma, sen de güzel bir şef adayısın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.